Çok değerli basın mensupları, bugün Almanya Dışişleri Bakanı mevkidaşım Heiko Maas'la tekrar bir araya gelmekten mutluluk duyuyorum. Bu kısa çalışma ziyareti için kendisine tabii ki her zaman olduğu gibi Heiko'yla pandemi sürecini ele aldık. Daha önce Turizm Bakanımızla ve Sağlık Bakan Yardımcımızla Berlin'e yaptığımız ziyaretten sonra pandemiyle ilgili bilgi paylaşımı dahil aramızdaki işbirliğini daha da güçlendirdik. Almanya, Türkiye'deki 4 turizm bölgesine yönelik seyahat kısıtlamasını kaldırdıktan sonra Alman dostlarımız güvenli bir şekilde tatillerini geçirmek için Türkiye'ye geliyorlar. 4 şehrimize, bölgemize geliyorlar ve bu konuyla ilgili tabii ki güvenli ve sağlıklı turizm için ve turistlerin sağlığı için gerekli tedbirleri aldık, alıyoruz ve bu konuda özellikle de daha önce de söylediğim gibi Alman firmaları TÜV ile beraber, Royal Cert'le beraber işbirliği yapıyoruz. Temennimiz odur ki bu koronavirüsüyle ilgili mücadelemiz tüm dünyada ve Avrupa'da daha etkili olur ve tüm bu kısıtlamaları da insanlarımız için kaldırabiliriz. Tabii ki bugünkü ziyaretin esas amacı Doğu Akdeniz'deki gelişmeleri ele almaktı. Bunun yanında Libya gibi bazı bölgesel konuları da ele aldık. Konsolosluk konuları dahil ikili ilişkilerimizi ilgilendiren bazı konuları da Heiko Maas'la ele aldık. Bildiğiniz gibi Doğu Akdeniz'de lisans verdiğimiz bölgelerde faaliyetlerimizi biz sürdürüyoruz. Biz başından beri açık ve net bir şekilde çağrımızı yaptık. Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi ve Kıbrıs Türk halkını dışlamak yerine herkes için hakça ve adil bir paylaşım istedik. Bu kapsamda görüşmeye hazır olduğumuzu da her zaman söyledik ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da bizzat her fırsatta bunu dile getirdi. Ancak maalesef Yunanistan ve Rum kesimi maksimalist tezleriyle dışlayıcı ve tek yanlı faaliyetlerine uzun süredir devam ettiler, devam ediyorlar. Dolayısıyla gerginliği arttıran Doğu Akdeniz'de biz değiliz ve Yunanistan'dır, Rum kesimidir. Ve bunun da en son örneğini dün işte Yunanistan'ın bölgede askeri tatbikatlar yapmasıyla da bir kere daha görmüş olduk. Biz uzun yıllar faaliyetlerimizi başlatmak için sabırla bekledik.
Bu konuları zaten mektuplarımla da gerek AB'ye, tüm AB ülkelerinin Dışişleri Bakanlarına, P5 ülkelerine, NATO Genel Sekreterine, aynı şekilde BM Genel Sekreterine de ilettik, izah ettik. Uzun yıllar bizi dışlayıcı faaliyetlerin durmasını bekledikten sonra biz bu faaliyetlerimizi başlatmak durumunda kaldık. Fakat burada biz yine Sayın Cumhurbaşkanımızın da izah ettiği gibi bunu kamuoyuna bir kere daha açıklamakta fayda görüyorum. Sayın Merkel'in ve Almanya'nın arabuluculuk çabalarını desteklemek için taleplerini de olumlu karşıladık, jestler yaptık. Ve bu konuda da burada bu fırsattan istifadeyle gerek Heiko Maas'a, gerekse Chancellor Merkel'e, Şansölye Merkel'e bu samimi çabalar için çok teşekkür ediyorum. Ve bu süreçte de gerçekten objektif bir rol üstlenmeye çalıştılar. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ayrıca Yüksek Temsilci Borrell'e de AB adına sarf ettiği çabalar için çok çok teşekkür ediyorum. Fakat bu çabaları objektif ve dengeli bir şekilde götürünce tabii ki özellikle Yunanistan'ın ve Rum kesiminin de saldırılarına maruz kaldıklarını görüyoruz. Çünkü onlar bugüne kadar hep Avrupa Birliği'nin koşulsuz desteğiyle şımarmışlardır. Ve bugün basın toplantısında, yine Atina'daki basın toplantısında Dendias'ın, Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias'ın açıklamalarına bakınca gerçekten tam kendilerine yakışan bir seviyede açıklamalar gördük. Fakat burada özellikle uluslararası hukuk çağrısını sürekli yineleyen Yunanistan'a hangi uluslararası hukuka saygıdan bahsettiğini de sormak istiyorum. Yani burada uluslararası hukuka bu kadar saygılıysanız, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına rağmen Batı Trakya Türklerine Türk ismini kullanmalarına neden izin vermiyorsunuz? 15 sene oldu mahkeme kararları çıkalı. Ve bu konuda Avrupa Birliği neden Yunanistan'a baskı yapmıyor? Madem bunlar evrensel hak ve temel hak ve özgürlüklerle ilgili mahkeme kararları da var. Diğer taraftan son zamanlarda Ege'de Yunanistan'ın mültecileri Türkiye'ye geri ittiğini raporlarda gösterdi. Çok sayıda makaleler de yayınladı. Maalesef Frontex'e destek verdi. Bu kadar insanı Ege Denizi'nin ortasında botlarını batırarak ya da itererek Türkiye'ye göndermek hangi uluslararası hakla, evrensel değerlerle örtüşüyor? Bu konuda da izahatta bulunmaları gerekiyor. Diğer taraftan Doğu Akdeniz'le ilgili de uluslararası hukuktan bahsederken bir soru sormak istiyorum.
Hemen Kaş'ın önündeki Meis Adası. Türkiye'ye 2 kilometre uzakta, Yunanistan'a anakaraya 580 kilometre uzaklıkta ve 10 kilometre karelik bir adacık. Yunanistan hangi uluslararası hukuka dayanarak bu 10 kilometrelik ada için 40 bin kilometre karelik, yani 4000 katı daha fazla münhasır ekonomik bölge ya da kıta sahanlığı talebinde bulunuyor? Yunanistan'ın Libya ile imzaladığı, özür dilerim, İtalya ile imzaladığı anlaşmada bu var mı? Mısır'la imzaladığı anlaşmada da bu yok. Ve diğer ülkelerin Libya ile Malta'nın, yine Fransa ile İngiltere'nin imzaladığı anlaşmalarda da baktığınız zaman böyle bir şey yok. Dolayısıyla biz tabii ki uluslararası hukuka inanırız ama Yunanistan'ın uluslararası hukuk kurallarını belirlemesine de müsaade etmeyiz. Dolayısıyla Yunanistan'ın bu sabah bugünkü ortak basın açıklamasında sarf ettiği sözler de çok ilginçtir, manidardır. Ve ben Yunanistan'a şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Daha önce de tavsiyelerimizi kendileriyle samimi bir şekilde paylaştık. Bu şımarıklıktan vazgeçin. O ön koşulsuz ve tam AB desteğiyle, böyle söylüyorsunuz, olmadığı zaman da o ülkelerde suçluyorsunuz. Bir yere varılamayacağını artık anlamanız lazım. Hele hele bazı ülkelerin dolduruşuna gelerek kendinizi risk atmayın. Yani yok işte haklarımızı savunacağız, yok burada tatbikat yapacağız gibi açıklamalarda bulunursanız ya da yanlış adımlar atarsanız bu sefer elimizden bir kaza çıkmaz. Gereği neyse onu tereddütsüz bir şekilde yaparız. O yüzden bu ülkelerin dolduruşuna da gelmeyin ve aklı selim bir şekilde hareket edin. Ve biz her zaman şunu da söylüyoruz. Biz diyaloğa varız. Cumhurbaşkanımız da söyledi. Bugün Heiko Maas'a da söyledim. Biz bu konuları konuşmaya varız. Doğu Akdeniz'in etrafındaki tüm ülkelerle Rum kesimi hariç, onlar önce Kıbrıs Türk halkıyla, Kıbrıs Türk tarafıyla muhatap olmak zorundalar hakça gelir paylaşımı için. Ama tüm ülkelerle görüşmeye, oturup konuşmaya ve de hakça paylaşım için müzakere etmeye varız. Ama bunun için kimse Türkiye'ye ön koşul getirmesin. Hele hele Yunanistan'ın belirlediği ön koşullarla bu iş olmaz. Biz Almanya'nın girişimi sayesinde biraz önce jest yaptığımızı söyledik. Ne yaptık? Faaliyetlerimizi, Oruç Reis'in faaliyetlerini diplomasiye bir fırsat vermek için belli bir süreliğine durdurduk. Bizzat Sayın Merkel rica etti. Ve daha sonra Almanya'nın yine desteğiyle, çabalarıyla danışmanlar düzeyinde bir araya gelindi Berlin'de. Ve daha sonra biz iki Dışişleri Bakanlığı olarak İstikşafi görüşmelerin başlaması, yine siyasi istişarelerin başlaması, askerler arasında güven arttırıcı önlemler toplantılarına başlanması ve de yüksek düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantısının yapılması konusunda ortak bir açıklama yapmaya hazırlanmıştık. Ve bu açıklamayı Cuma gün 7 Ağustos'ta yapacaktık. Tam bu açıklamaya saatler kala Yunanistan gitti ve Mısır'la bu anlaşmayı imzaladı. Yani samimi olmadığını, diyaloğa hazır olmadığını, dürüst olmadığını kimseye de bilgi vermeden, bu konularda arabuluculuk yapan Almanya'ya da izin vermeden gitti bu anlaşmayı imzaladı. Herkes şok oldu. Yani yüksek temsilci Borrell'le Malta'da beraberdik. Heiko'yu oradan aradım. Aynı şekilde İbrahim Bey Hakır'ı aradı. Hiç kimsenin de haberi yok. Yani bunlar Avrupa Birliği tarafından da mektuplarımıza da söyledik. Herkes tarafından bilinsin. Kim samimi, kim değil, kim diyalog istiyor, kim istemiyor. Böyle bir durumda Türkiye'yi de diyalog istemeyen ülke konumuna sokmaya da kimse çalışmasın. Bu duygularla bir kere daha söylemek istiyorum. Türkiye hakça paylaşım için herkesle görüşmeye hazırdır. Ön koşulsuz bir şekilde her Doğu Akdeniz'in etrafında Yunanistan'la da her zaman diyalogtan yana olmuştur. Sorunları çatışmayla değil, yine diyalog ve diplomasiyle çözme tarafında olmuştur. O nedenledir ki biraz önce bahsettiğim istikşafi görüşmeler dahil mekanizmaları aramızda oluşturduk. Geçmişte de bu konularda yakınlaşmalar da oldu, iyi gelişmeler de olmuştu. Ama sadece Mitsotakis döneminde değil, maalesef Çipras döneminde de bu istikşafi görüşmeleri onların yanaşmaması sebebiyle de gerçekleştiremedik. Defalarca ısrarla söyledik ve Sayın Cumhurbaşkanımız da Mitsotakis'e hem en son telefon görüşmesinde hem Londra'da hem de New York'ta Yunanistan'la tüm konuları ele almak için diyaloğa hazır olduğumuzu kendilerine de bizzat söylemiştir. Bu duygularla Heiko'ya tekrar hoş geldin diyorum ve Heiko Maas'a ve Almanya'ya bu süreçte sarf ettikleri samimi çabalar için gerçekten gönülden çok teşekkür ediyorum ve ellerinden geldiği kadar objektif oldular. Her zaman AB içinde mümkün olmuyor ve bu tutumlar için de ayrıca çok teşekkür ediyorum.